ise aşırıcıların provokasyonlarıyla karşı karşıya, buna İsrailli bakanlar dahil. Bu da Al-Aksa Camii'nin kutsal statüsünü tehdit altına alıyor. Bunu acilen durmamız gerekiyor. Acil önceliğimiz kalıcı bir ateşkesin sağlanması ve Gazze'ye büyük çaplı bir insani yardımın sağlanması. Hamas bu ateşkes planını kabul etmiş durumda. Bunu Katarlı ve Mısırlı kardeşlerimiz ortaya çıkardılar ve onların desteğiyle hazırlandı. Biz Katar, Mısır ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bu barış çabalarını desteklemeye devam edeceğiz. Ve tabii ki bu anlamda bir anlaşmaya yakınız. Ancak saldırganın da buna katılması gerekiyor. Ancak şu anda net olan şey şu: İsrail hükümeti barış değil, Filistin halkını tamamen buradan silinmesini hedefliyor. Buna izin veremeyiz. Onların durdurulması gerekiyor. Gazze Filistin'dir ve Filistin halkına aittir. Biz Filistinlilerin Gazze'de kalmasını garanti altına almalıyız. Gazze'yi hep birlikte yeniden inşa etmeliyiz. Ortak çabalarımızla uluslararası toplumun bu konudaki farkındalığı artıyor. Batılı toplumlarda kamuoyu nihayetinde aslında bu gerçeği görmeye başladı ve İsrail'in işgal ve baskı politikalarına karşı giderek artan bir tepki var. New York'ta Suudi Arabistan ve Fransa tarafından eş başkanlığı sürdürülen ve Temmuz ayında gerçekleştirilen üst düzey konferans tarihi bir kavşaktı ve iki devletli çözümü için küresel bir destek sağladı. Birçok ülke, Fransa, Birleşik Krallık, Kanada ve Avustralya'da dahil olmak üzere Filistin devletini tanıyacaklarını ifade ettiler. Bunlar geç ancak son derece değerli adımlar. Bu anlamda İT, Arap Ligi Gazze Temas Grubu'nun çabaları gerçekten temel aktörleri seferber etme açısından son derece önemliydi. Filistin'in devlet statüsü bu anlamda tanımlandı. Bu başarılar bizim ortak çabalarımızın önemli olduğunu ortaya koyuyor. Adım adım Filistin devletinin tanınması artık geri dönülemez bir gerçek haline geldi. Ancak sadece Filistin devletinin tanınması kendi içinde yeterli değil. Güçlü, koordine bir baskının ihtiyacındayız. İsrail'in kalıcı bir çözüme doğru bu anlamda baskı altında tutulması gerekiyor. Önümüzdeki günlerde gerçekleşecek olan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu çok önemli bir zaman olacak. Bu anlamda ümmetin vicdanı ve İİT'nin son derece güçlü bir ses ortaya çıkması gerekiyor. Bu anlamda Filistin devletinin kurumlarının da güçlendirilmesi gerekiyor. Finansal, teknik ve kurumsal bir desteğe ihtiyaçları var, sağlam bir şekilde ayakta durabilmeleri için. Saygıdeğer mevkidaşlarım, Eğer çok yakın bir süre içerisinde bir ateşkes sağlanmazsa İsrail işgal planlarını artıracak ve bu konudaki şiddeti devam ettirecek. Bu anlamda çabalarımızı bir araya getirmeliyiz ve bu çerçevede Filistin'in tanınması ile ilgili olarak sağladığımız bu momentumu sürdürmeliyiz ve desteklemeliyiz. Filistin'in Birleşmiş Milletler'e tam üye olması ile ilgili olarak bir inisiyatif başlatmalıyız ve İsrail'in genel kuruldaki faaliyetlerinin askıya alınmasını sağlamalıyız. Bu çerçevede Gazze'nin de Arap İslam Planı'nın ertesi gününe hazırlanması için desteklerimizi sağlamalıyız. Türkiye bu anlamda bütün bu cephelerde elinden gelenin fazlasını yapmaya hazırdır. Ekselansları, unutmayalım ki İYT Al-Aksa Camii'nin korunması için kuruldu ve tabii ki Filistin davasının savunulması için kuruldu. Bu cephelerde herhangi bir zayıflık bizim mevcudiyetimizi sorgulamamızı beraberinde getirir. Buna ilaveten İsrail'in saldırıları Filistin'le de durmayacaktır. Sıklıkla yasa dışı bir biçimde Netanyahu rejiminin Suriye'ye, Lübnan'a ve İran'a gerçekleştirdiği saldırılar çok daha geniş ve çok daha sinsi bir gündemin bütün bölgemizin istikrarsızlıkla karşı karşıya kalmasını beraberinde getireceğini düşünüyoruz. Eğer durdurulmazsa bu devlet Orta Doğu ve ötesinde çok büyük sorunları beraberinde getirecektir. Bu anlamda kararlı olmalıyız. Filistin halkı İnşallah özgürlük, barış ve adalete en kısa zamanda kavuşacaktır. Teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.